İlk olarak katillerden yamyamı seçiyoruz. Eklentilerine de ödüllü çili yemeği ve normal çili yemeğini koyuyoruz. Bu ikisini koyduğum zaman 0.75 saniye. Yani neredeyse 1 saniye azami süresini arttırıyor elektrik testere süpürme saldırısının. Güzel. Çok uzun bir şekilde testeresiyle seyahat edebiliyor Leatherface bu şekilde. Bu iki eklentiyi koyuyoruz. Tabii ki Leatherface'e olmazsa olmaz avantajımız kandırıkçı, atladığımız yeri kapatacak. Ayrıca oradan %15 hızlı atlayacağız ki özellikle mahzende, yani uzun yerlerde bizi çeviremeyecek kurbanlar. Çevirirse de zaten peşini bırakacağım. Çünkü Leatherface'i oyalaması, yani looplaması çok kolay bir katil. Pencerelerden özellikle. Bu avantajı almazsak olmaz. Diğer avantajımız çanak patlaması. Direkt bir şekilde birisini astıktan sonra jeneratöre hasar veriyorum ve toplam ilerlemesine %25 az. Mangal ve pikniğimiz var. En kritik avantajımız bu kan puan build için. 40 metre uzaktaki diğer tüm kurbanları 4 saniye görüyorum kancaya birisini astığım zaman. Tabii ki dolaba girmedilerse eğer veya yanan bir boon totemi yoksa, bir tane daha totem var biliyorsunuz, izinizi kaybettiriyor. Onu astığınızda da göremiyorsunuz eğer totemin etrafındaysa. Herkesi göreceğim 4 saniye boyunca. Gideceğim o jeneratöre çanak vuracağım öncelikle. Hangi jeneratörde oturduklarını görüp. Bu astığımız her bir kurban için %25, toplamda %100. Yani kurbanları en az birer iki defa astığımda tüm kategorilerden %100 daha fazla kan puanı kazanacağım. Gayet güzel bir avantaj. Ve diğer avantajımız ise yoz müdahale. Bunu aldım çünkü 120 saniye boyunca 3 jeneratörü mahluk engelliyor. Hızlı bir şekilde gen rush atamayacaklar. Eğer jeneratöre değmeden, birileri değmeden yakalayabilirsem birisini ve oturdukları jeneratörü, yani birisini asıp hemen gidip çalıştıkları jeneratöre vurursam beni oyunun başında çok ileri atacak. Kazanma şansımız daha da arttıracak. Bunu koymazsak, çünkü oyun çok kısa sürüyor arkadaşlar. Bitiyor hemen. Yani 2 dakika falan sürüyor. Bunu mecburen artık koymak zorundayız. Ve ek olarak adaklarımıza da bir tane pasta atacağım. Şöyle kurban pudingi. Bu şekilde yaptım dizilimimi. Bakacağım. Herkesi üçer defa asacağım. Zaten tünel veya camp yapmadığım için maksimum puanla bitiriyorum genelde oyunları. Yani en az bir 28-29K puan yapıp pudingle de mangalla da pudingle de bakacağız. Sadece ihtiyacımız olan şeyler bunlar. Hazırı da verelim ve hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Ve neredeyiz? Ana yuvasındayız arkadaşlar. Kızıl Orman. Güzel bir harita. Güzel bir harita. Hemen şöyle karşıya doğru gidelim. Bakın bize en uzak yerlere gideceğim. Çünkü orada doğdular ya. Yani bu büyük ihtimalle orada taraftalar. Hemen şöyle koşalım. Birisiyle de karşılaşırsam <clears throat> mükemmel olacak. Sesi bir dakika, sandık sesi geldi. Seni duydum. Bakalım düşürecek mi palete? Şimdi düşürmesi lazım palete. Oo, güzeldi bu arada. Vallahi güzeldi. O paleti oradan vurmak harbi zor bir şey. Yani hem oradan aslında solda başka birisini daha gördüm galiba. Oo, vay serseri. Şurada birisini gördüm galiba. Bunlar çok saklanarak oynuyorlar abi. İşte bu yüzden yoz müdahale koyacaksın aga. Koymazsan çünkü sıkıntı yaşıyorsun, biliyor musun? Merhaba.
Dur bakalım. Gel bakalım buraya. Minik serseri. Bodoslamayla falan çıkar dedim belki ama çıkamadı. Güzel güzel güzel. Hemen bunu asalım. Barbeküyle bakalım neredeler. Bakın tam en uzaktaki jeni yapıyor, gördünüz değil mi? Oraya çanak vurabilirim aslında ama bitmiş olamaz ya. Bitiremez herhalde. Orada da birisi var bu arada ama o daha fazla ilerledi tahminimce. Burada bir yerde saklanıyor ama nerede bakalım. Burada değil. Buralara saklanması çok riskli olurdu. Muhtemelen şu arka tarafa doğru gitti. Burada bir yerde o. Çok büyük ihtimalle. Bakalım burada olabilir. Nereye saklandın lan? Çık çabuk. Çık dışarı. Burada da değil. Göremedim. Buraya bir yere yılanladı ama bulamadım. Burada mısın? Değilsin. Şu tarafa doğru gidelim. Şuradaki jeni de bitirdiler çünkü buradaki. Merhaba. Yetişirim, yetişirim. Yetişirim bu arada. Çünkü çili yemeğim var ya. Oh. Güzeldi. Biraz hızını kesebilirim belki bunların ya. Dur bakalım. Hadi be, denedim. Denedim, denedim, denedim. En azından denedim. Onu kurtarmaya gidebilirler. Hızlı bir şekilde geri dönüyorum. O yerde sürünüyor ya şu an. Bakalım. Neredeydi o? Şurada düşmüştün değil mi? Yerde sesi çıkmıyor bunun. Yine bug mı oldu abi? Yine ses yok yani yerde. Orada bir dakika. Orada birisi var abi. Dur bakayım. Buraya doğru sürmüş aga adam. Herif buraya sürmüş bu arada. Gerçekten inanılmaz. Barbeküyle bakacağım hemen. Şu karşıya gidelim. Onu bitirelim çünkü bunlar çatır çatır bitiriyor arkadaşlar. Mangalla bakıyorum, çanağa atıyorum. Jeneratörü yiyorum direkt. Yani şu an taktiğim bu benim. Şöyle vuracağım. Güzel, biraz en azından şıkırdık şeyleri. Jenleri. Şeyle mi girdi yine buraya bir yere? Oh. Hadi be. Tamam tamam tamam. Allah'tan bilmiyor bu. Zamanlamasını tutturamayacağını biliyordum bu arada. Nereye düştü abi o?
Bak yerde ses çıkarmıyorlar, görüyorsunuz değil mi? Garip bir şekilde. Şuraya asalım. Uzağa götürüyorum ki buraya asacağım ya. En azından hani menzilde kalmasınlar mangalın. Görelim. Bir kişi yine onu yapıyorlar. Bu arada şu totemi söndürelim ya. Zamanımız var. Zamanımız var güzel bir şekilde. Şöyle. Aa, bitti mi gerçekten? Sen şaka yapıyorsun. Ne çabuk. İki kişiler. İki kişiler sanırım. İki kişiler abi. Yani net söyleyeyim size yani. Bir tek kişi değil onlar. Şuraya vuralım. Bayağı hızlılar be. Onu yapan nereye gitti diğeri? Yine totem yaktılar. Bakalım biraz daha jeneratörlere devreye atacağım arkadaşlar. Çok şey oynuyorlar ya. Çok çok stealth modda takılıyorlar. Bulamıyorum adamları. Oraya doğru gidelim bir tekrar. Bakalım. Evet, orada iyileştiriyorlar birbirlerini. Çok çok kara şeydeler. Çok böyle aşırı saklanıyorlar. Nereye asmıştım ben onu? Buraya bir yere asmıştım onları. Evet. Onlar da buradalar. O da bitti. Abi bitirdiler. Cayır cayır yaptılar jeneratörleri lan adamlar. Harbi helal olsun ha. Şöyle helal olsun. Yani saklanarak kazanıyorlar şu an adamlar maçı. Yani oynaması gerektikleri gibi oynuyorlar yani. Gerçekten oynaması gerektikleri gibi oynuyorlar. Baksana çok uzaktan kaçıyorlar. Yani çözemedim tam. Çok çok uzaktan kaçıyorlar. Yani böyle bakacağım oyun sonu. Bunlarda büyük ihtimalle şey de var. Baksana. Loot bile yok abi. Saniyesinde düşürerek paleti kazanıyor gibiler adamlar. Şimdi ben bunlara bir Ali Cengiz oyunu nasıl yapabilirim biliyor musun? Meg'i öldürürsem. Ama yine de bir jeneratör kalacak. Dur bakalım. Tabii ki, tabii ki. Yani olması gereken bu çünkü bu jeneratörlerin açılması lazım. Şey olması lazım. Bu pencerelerin açık olması lazım bu ortada. Bu çünkü açık olmazsa olmaz. Onlar bak abi birlikte bunlar şey team ya bunlar. Discord team bunlar abi. Dur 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 ben öldüreyim şunu. Şunu ben öldüreyim be abi. Şunu bir öldürelim be. Bunu bir öldürelim. Fişini öyle çekmeye çalışacağım bunların. Baksana abi. Hiçbir şey yapmadılar, oyun bitti ya. Gerçekten. Yani hiçbir şeye sadece saklanarak oyunu bitirdi adamlar. Harbi helal olsun. O da bitti. Aa. İmkanı yok abi. İmkanı yok.
Adamları... Ölmedi mi bu? Aa, bu ölmemiş bu. Sen ciddi misin? Nerede abi bunu yapan bu arada? Bunu yapan vatandaş nereye gitti? Arkada. Benim son jeneratör. Şu Meg'i öldürmem lazım benim. Ya diğer Meg demek ki. O Meg'i öldürürsem bir şeyler olabilir arkadaşlar bu arada. Bu arada bir tanesi yukarıda. Ha, yukarıda duydum onu. Meg o yukarıdaki Meg bu arada. Yukarıdaki Meg duydum. Duydum. Yok, Meg değilmiş. Hay Allah seni kahretmesin ya. Abi nasıl bir... Ya ne... Yani var ya şu harita, bu harita bana niye geliyor ya sürekli? Katilken abi. O kadar fazla bu haritada oynadım ki bu haritayı kaldıracaklar falan mı acaba ya? Bu arada. Yok. Jeneratörleri devreye atmamız lazım arkadaşlar bu arada. Baksana o da onu bitiriyor abi. Bitirmiş bile herif. Herifler bitirmiş aga. Adamlar bitirmiş jeneratörü. Oğlum bu adam nasıl paleti benim ağzımı? İkidir göbeğime vuruyor paleti benim ha. Kıramıyorum yani, atılamıyorum şeyle. Çok garip abi. Gerçekten çok tuhaf. Son jeneratör daha biz tutamayız zaten bunları da. Bitti de zaten. Yine de 3 jeneratör dip dibe değil mi? Üçü de. İşin kötü tarafı bu da oynamayı biliyor abi. Bu da oynamayı biliyor. Sıkıntı. Çok sıkıntı hem de. Şunları yaptırmamam lazım yani. Oradaki jeni yapan yok. Güzel. Bayağı paletten kurtulduk bu arada. Bayağı. Dur bakalım. Son jeneratörde halledeceğiz gibi. Gel bakalım. Şu Meg'i öldürürsem halledebiliriz ya. Ama üçü birlikte oturacaklar büyük ihtimalle jene. Bakayım hangi zendeler. Orada onu yapan var mı? Hepsini yapıyorlar abi. Yavaş yavaş oturmuşlar hepsine. Şu Meg'i bulmam lazım ya. Acilen bulmam gerekiyor abi o Meg'i. Tepede o. Şöyle geleceğim. Oh, onu oradan kaldırmam lazım. Aha Meg'i aradığım kanı buldum bu arada. Aradığım kanı buldum arkadaşlar. Nereye gitti lan o? Aa! Abi herifleri fark edemiyorum bu arada nereden zıpladıklarını adamların. Nereden zıplıyorlar, nasıl yapıyorlar, bir şekilde yapıyorlar abi. Dur bakalım. Onu yapıyorlar. Bunu yerde süründüreceğim biraz.
Oğlum ne güzel kum torbasıydı lan o. Ne güzel, ne güzel kum torbasıydı öyle o. Baksana. Herif gözümün içine baka baka yapıyor. Abi çanak atmam lazım bunlara ya bu arada. Dur bakalım atlayacak mı aşağıya. Bak bak bak, yılanı görüyorsun değil mi yılanı? Yılanı görüyorsun değil mi? İki tane yılanı. Hadi be. Düşündüğüm şeyi yapamadım ki. Şu orta taraf kazandırdı adam oyunları ya. Şu ortası adamlar oyunu kazandırdı arkadaşlar. Ah be, Bodoslamayla çıktı. Allah kahretmesin. Anla ki abi, çok anla ki. Abi. Güzel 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 güzel. Şimdi bunu kaldıracağım buradan. Bak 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 nasıl asılıyor. Bak bak nasıl asılıyor. Nasıl asılıyor. Hayvanat. Hayvanat nasıl asılıyor abi? Tam bir hayvanatsın sen ya gerçekten. Buna çanak atmam lazım. Ya bunların hiçbirini öldür şey yapmak istemiyorum abi. Hiçbirini sağ koymak. Tamam, bu öldü. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Geldim geldim. Ona çanak atarsam. Diğerleri, diğer jenler. Ah be, o da bitti. Tüh be. Abi kazanacağımız maçı verdik ya gerçekten. İnanılmaz yani. Kazanacağımız maçı verdik. Şunu kestik. O göremedim ki adamları ben. Ben herifleri görebilsem bir. Görebilsem adamları, ah bir görebilsem. Hiçbir şey göremedim abi adamları. Baksana nasıl oynuyor adamlar. İnanılmazlar yani gerçekten. Bak arkadan o da ona koşmuş abi. Bak bak ona koşmuş arkadan. Hala da palet var bir de. İşin kötü tarafı da hala palet de var yani ha. Hala palet de var. Bitmemiş abi paletler. Şu var ya, şu ortası adamlara maçı kazandırdı ya gerçekten. Yemin ediyorum baksana. Şu pencerelerin güçlülüğüne bak abi. Yani inanılmaz yani gerçekten. Yani. Hay Allah seni kahretmesin pencere gibi ya. Pencere gibi Allah seni kahretmesin ya. O da düştü. O kaçacak büyük ihtimalle.
O büyük ihtimalle kaçacak. Yemin ederim bir tane pencere adamlara maç kazandırdı. Tek bir tane pencere. İnanılmaz abi. İnanılmaz. Tek bir tane yapı ortası adamlara maçı kazandırdı abi. Tek tek ortası yani sadece. Yani. Kan puanı kasamadık. Bir şey göstereceğim, kan puanı kasma taktiği. Onu bile izin <laughs> vermiyorlar yani. Yapmama izin vermiyorlar. Gel bakalım. Bunları tabii ki kasacağız abi. Bunlara kaçış yok artık. Yapacak bir şey yok. Bunu ilk asışımızın bu arada. Yok, bunu ikinci asışımız. GG. Güzeldi. Çubuğu tam dolduramadım. 3 çubuk eksik bu arada. Tam dolmadı çubuk. Çünkü 3'er kere asmamız lazım ya hepsine. Asamadık abi. Adamlar çok yani çok saklanarak oynadılar. Mükemmel oynadılar yani. Oynaması gerektikleri gibi oynadılar ve kazandılar. Şu orta taraf tamamen zaten şans meselesi. Hani en güçlü pencereler açık yani. Çok uzun loop yapabileceğim pencereler açık. O yüzden maalesef hepsini asamadım. Kaç K puan kastık bakalım be. Bu maçta toplamda 110.000 puan kasmışız arkadaşlar. Yani 150K falan kasılabilir. Herkesi üçer kere asmanız gerekiyor kancaya. Yine de 27.500 puanı yaptık. Gayet güzel. Bakalım avantajlar neler almışlar. Lütuf iyileştirme çemberi. Şu ikisi bir girdi galiba oyuna. Şu ikisi bir. Ha, güzeldi. Kendinin kanıtları da yokmuş üstelik. Yani var sandım. Çünkü hepsi birlikte oturuyordu ya jeneratöre. Yani herkesi 3 defa asmamamıza rağmen 27.500 yaptık gördüğünüz gibi. Bu adamlara bakın 11.000, 14.000, 18.000 kan puanı kasmışlar. Kurban olarak gerçekten kan puanı kasmak zor. Katil olarak kasmanızı tavsiye ederim. 3 günde devam edecek zaten bu kan puanı etkinliği. Hepinize bol şanslar. Çok teşekkür ederim. Videoyu hoşunuza gittiyse de bir saniye izleyerek videoyu beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.